İSG Airsoft İzmir Av Market İSG Teknik Servisten merhaba arkadaşlar. Yine çok basit bir tamir videosu göstermek istiyorum sizlere. Bu tamir videosu hobiye yeni başlayan arkadaşlarımızın evlerinde basit bir şekilde yapmaları, zaman ve maddi açıdan kayıba uğramamaları, teknik servise göndermeden kendileri basit bir şekilde halledebilmeleri için yapılmış videolarından bir tanesidir. Şarjörlerimizin en çok başına gelen şeylerden bir tanesi de düştüğü zaman üst tarafında BB tutan kısmın kırılmasıdır. Genellikle bu şekilde kırılır. Şu parçayı çok hızlı bir şekilde bıraktığımız zaman da kırılabiliyor. Veya şarjörün içindeyken birden fazla mermiyi üst üste yüklemeye çalışırsa da kırılabiliyor. Ama genellikle düşmeyle kırılıyor. Düştüğü zaman veya herhangi bir sebepten dolayı kırıldığı zaman bu parçayı değiştirmek çok basit. Pimimizi sökmek için pimin altına, tam altına denk gelmeyecek şekilde herhangi bir yükseklik koyuyoruz ve pimi sökebilmemiz için herhangi bir şekilde bir metal parçasından faydalanıyoruz. Biz bunu ince bir matkap ucundan yaptık. Matkap ucunu kırarak yaptık. Fakat ikilik inşaat çivisi veya birlik inşaat çivilerinin ön taraflarını düzelterek, sivri kısmını düzelterek de aynı bu şekilde pim elde edebilirsiniz. En basit bir şekilde bulunabilecek pim budur. Metal parçasını pimin üzerine gelecek şekilde dayadıktan sonra sağına soluna dikkat ederek pime vuruyoruz. Vurduğumuz zaman pim öbür tarafından çıkacak. Eğer tam çıkmamış olursa birazcık daha vurmaya devam ediyoruz. Çıktıktan sonra kırılan parçamızı yerinden çıkartıyoruz. Yine dikkat etmemiz gereken parça alttan BB'yi yukarıya doğru iten BB itici dediğimiz parçanın da fırlayıp yerinden bir yere uçup kaybolmasını engellemek. Sökmüş olduğumuz parçanın içinde şu şekilde ikinci bir parça olur. O bazı ürünlerin üzerinde kendisinden gelir, bazılarında bu şekilde ikinci bir parça olarak çıkar. Bu parçayı yerinden söküyoruz. Bu parça eğer yıpranırsa buradan şarjörden çıkan gaz tabancanıza veya tüfeğinize girdiği zaman buradaki yıpranmadan dolayı sağından solundan gaz kaçırabilir. Bu bir nevi conta görevi görmektedir. Onu yerine oturttuktan sonra yapmış olduğumuz işlemi tam tersi tekrarlıyoruz. Pimi çakarken dikkat etmemiz gereken bazı ayrıntılar var. Bunlar da pimlerin üzerinde küçük tırtıklar olacaktır. Bu yerine sıkıştıktan sonra pimin geri çıkmasını veya sarsıntıdan düşmesini engeller. Öncelikle düz olan tarafını sokacağız. Daha sonra çekiç yardımıyla çok fazla zorlamadan nazikçe yerine oturtacağız. Oturmaya az kaldığı zaman hızlı bir şekilde vurmayıp karşı taraftaki deliğe denk gelip gelmediğini kontrol etmemiz gerekiyor. Eğer deliğe denk gelmiyorsa vidanın yönüyle alakalı bazı sorunlar vardır. O sorunları giderip nazikçe vurmaya devam edeceğiz. Bu işte çok fazla zorlama yapmayın. Eğer gitmiyorsa, karşı tarafa deliğe gitmiyorsa kullanmış olduğunuz malzeme alüminyum olduğu için zorlarsanız öbür tarafından patlatma veya kırma yapacaktır. Bu şekilde üst taraftaki contanın da sağlam olduğunu, herhangi bir şekilde aşağı kaymadığını kontrol ettikten sonra parçamız kullanıma hazır, şarjörümüz kullanıma hazır.